She got a superstar cat who knows where it's at. So get up and raise your hat. She's a spellbound acrobat. So have you seen her? She's the greatest. For super magic, call Sabrina. Here comes the fun now. Are you ready? Come everybody, get happy. So have you seen her? She's the greatest. For super magic, call Sabrina. You better watch her, she'll be with ya. Sabrina. You better watch her, she'll be with ya. Sabrina. You better watch her, she'll be with ya. She's the greatest. Sabrina.
Dum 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 dum.
Hiçler Diyarı Alışveriş Merkezi'nde alışveriş etmeyi sevmiyor musun? Sabrina!
Artık eve gidebilir miyiz lütfen? Lütfen!
Eve mi?
Ciddi Sabrina. Hiçler Diyarı Alışveriş Merkezi'nde alışveriş etmek genç cadılar için önemli bir aşamadır.
Ah! Ama benim Harvey ile planlarım vardı. Ama nedense halacıklarım beni buraya sürükledi. Ayrıca burası benim içimi ürpertiyor.
Ürpertiyor mu? Burada ürpertici olan da ne? Ayrıca Hiçler Diyarı'nı keşfetmek bir cadının hayatında çok önemli yer tutar.
Bu eğitiminin bir parçası ve gözetmenlerin olarak deneyim kazandığından emin olmamız gerekiyor Sabrina.
Beğen ya da beğenme. Bizi dinlemen gerekiyor Sabrina.
Harika. Neden hayatım üzerinde hiç kontrole sahip değilim? Ben her zaman istemediğim şeyleri yapmak zorundayım.
Green Ma, Green Ma, Green Ma, Green Ma, Green Ma.
Bugünkü program Green Madonna. Aman tanrım, Green Madonna gerçekten burada mı olacak?
Onun şovuna bayılıyorum. Trudy ölümlü avcısı.
Bu Hiçler Diyarı'ndaki en bomba şov, muhteşem.
Geçen sene de Dawson Crocs vardı. Siz düşünün işte.
Lanetler ve kabuslardan bahsediyorum çocuklar. Evet, o bir tane. Gerçekten öyle.
Green Ma, Green Ma, Green Ma, Green Ma, Green Ma, Green Ma, Green Ma.
Bak, işte orada.
Green Madonna. Green Madonna, belki hayranlarına söylemek istediğim birkaç şey vardır.
Elbette Bones. Merhaba millet ve bana hayran olduğunuz için teşekkür ederim. Sizin sayenizde harika bir TV şovum Lanetli Tepe'de 3 tane evim oldu. Ve kimse bana ne yapmam gerektiğini söylemiyor. Hatta ailem bile bana karışmıyor çünkü onlardan çok daha fazla param var. Ben bir starım ve hepinizi çok seviyorum.
Vay canına. İşte hayat bu. Eminim kimse Grim Madonna'yı hiçler diyarında alışveriş etmeye zorlamıyor.
Evet olabilir ama eminim işi gereği normalde yapmak istemeyeceği her şeyi yapmak zorunda.
Hadi ama onun gibi bir star mı?
Hil, bak. Brumiler bugün tek günlük satış yapıyor. Yerlerimiz yaramaz cüceler tarafından kapılmadan önce acele edelim.
Bizi burada bekle Sabrina.
Elbette, neden olmasın? Benim bir hayatım bile yok. Ah, salyangoz ızgarasından nefret ediyorum. Ama halalarımın acele etmesi yine de iyi, böylece erkenden eve gideriz. İçimde izlendiğime dair garip bir his var. Oh! Aa! Aa! Oh!
Aa, işte bu harikaydı. Bakışları tıpkı mezarın ardındaki bisikletçi kötü kızlardaki Donna Wendigo gibi etkileyiciydi.
Ah! Aa!
O sahneyi görebildin mi?
Elbette gördüm Bay Tarantulito.
Verdiğin tepki gerçekten çok çok etkileyiciydi, gerçekçiydi.
Öyleydi çünkü korkmuştum.
Elbette korkmuştun. Bazen ben de kendimi korkuturum. Ben çok fantastiyimdir. Ben kim miyim? Elbette Queen Tarantulito. Sıra dışı sinema yönetmeniyim ben.
Ve benim adım da Wanabi. Bir kamera hortlağıyım ve elbette büyülüyüm. Oh evet, evet. Bu kız kesinlikle ihtiyacımız olan her şeye sahip.
Aha!
Genç, genç, genç.
Bana neden bahsettiğinizi anlatır mısınız?
Elbette açıklarız. Hiçler Diyarı kanalında yayınlanacak yeni şov programını ben yöneteceğim. Ve prodüksiyonumda çalışacağım genç cadı için araştırma yapıyordum. Ve sen tam bu iş içinsin.
Ben mi?
Şimdi sadece burayı, burayı bir de burayı imzala, hemen işimize başlayalım.
Oh, Quint. Çekimlerde filtreye gerek kalmayacak. Bu kamera onun yüzünü çok seviyor.
Durun bir dakika. Bu ne tür bir şov peki?
Bir tür büyücü şovu. Adı da Şu Cadı. Programda bir büyücünün hayatı gün be gün izlenecek.
Hiçler diyarındaki milyonlar seni izliyor olacak, düşünsene. Onlar şova bayılır. Hele de kendileri gibi biriyle ilgiliyse bir star olacaksın.
Yani Grimadonna gibi mi?
Grima da kimmiş? Tatlım sen daha büyük olacaksın. Seni televizyonda göstereceğiz. Hakkında kitaplar yazılacak, müzikler yapılacak. Tabii %30'luk kar bana ait. Ama o paranın eksikliğini anlamayacaksın.
Sabrina Spellman, işte bu harika.
O evet.
Sabrina Spellman artık kimseden emir almayacak. Kendi programı olacak.
Sevdim, bunu sevdim.
Kendi hayatına kendi hükmedecek.
O halde imza atıyorsun. Ben de seninle ölümlerin dünyasına gelip her hareketini kameraya alıyorum.
Ama önce izin almam gerekiyor. Hemen geri dönerim. Lütfen, lütfen, lütfen harika olacak.
Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum Sabrina.
Onaylamayacağını sana söylemiştim.
Bir dahakine bol şans.
Benim kulağıma çok kötü geliyor. Ayrıca Queen Tarantilito denen arkadaşı hiç tanımıyoruz.
O sinemanın yeni dahilerinden biri. O bedava romanı yönetti ve Joe Revolta adlı starın yıldızının bir kez daha parlamasını sağladı. Repertuar Köpekleri adlı film de ona ait.
Hiç tanımıyorum doğrusu.
Elbette tanımazsın. Sen bir ölümlüsün. Ama ölümlü olmayan herkes tanır. Lütfen, lütfen.
Sabrina Spellman'la tanışın. Otomatik mandalina'da oynaması için teklif alan genç star.
Teklifi kabul ettiğinde neler olacağına dair hiçbir fikrin yok.
Şöhret, para, avanta. Bence bu teklifi kabul etmek harika.
Sandığın kadar basit değil. Zorlu çalışma saatlerini unutuyorsun. Çok çalışmalısın.
Grimadonna starlıktan yorulmuyor gibi görünüyor ama.
Oo, peki sen ne zaman bu detayları Green Madonna ile konuştun?
Konuşmadık aslında ama çok mutlu görünüyordu.
Onun işi mutlu görünmek zaten. Bana güven Sabrina. Eğer star olmanın kimseyi dinlememek anlamına geldiğini sanıyorsan gerçekten kendini kandırıyorsun. Sonunda eskisinden daha çok zorunluluğun olduğunu fark edeceksin.
<laughs> Evet ama belki o zaman güzel yemekler pişirebilecek bir aşçı çalıştıracak kadar zengin olur.
<laughs> Lütfen Quickly amca, bunu yapmayı çok istiyorum ve o zaman iyi, çok iyi bir kız olacağıma söz veriyorum, emin ol.
Ha, sanırım buna mecburum.
Teşekkür ederim Quickly amca.
İşte ben de bunu bekliyordum. Tebrik ederim Sabrina. Artık bir star olmana çok az kaldı.
Aa, pekala, ben hazırım Bay Tarantulito.
Oh evet. İşte böyle esne. Bunu sevdim, çok sevdim.
Bu kadar erken başlayacağımızı düşünmemiştim.
Güneş gibi doğuyorsun minik tavşan, başlıyoruz.
Şimdi biraz mumbo jumbo görelim. Hadi tatlım büyü yap, yatağı düzelt.
Normalde ben yatağımı düzeltmek için büyü kullanmam.
Bu şovun adı şu cadı. Her şeyi büyü yapmadan kullanan ölümlü kızın düşürdüğü reyting oranı değil. Hadi ama mumbo jumbo evlat, yoksa yayına girmeden tarih olacağız. Evet. Teşekkürler sevgili Enchantra. Bu harikaydı. Bunu çektin mi bana bir?
Elbette çektim Bay T.
Televizyon izleyenler sevecek mi?
Sence bizi izleyenler yürüyen bir cadıdan hoşlanır mı? Uç bebek, hadi uç.
Ama...
Bu bizim reyting oranımızı artıracak.
Tamam.
Oh, evet. Evet, bu harika bebeğim, harika.
Merhaba Sabrina. Daha sonra bize gelip yeni video oyunum Beyin Parçalayıcı'yı oynamak ister misin?
Beyin parçalayıcı mı? Bu en sevdiğim oyun Arvi. Gelmeyi çok isterim. Bu akşam görüşürüz.
Peki, sanırım.
Uyuyakalan kaybeder Spellman.
İzleyiciler senin korkak bir cadı olduğunu mu düşünsün? O sevimsiz ölümlüyü hemen bir kurbağaya çevirmen gerekiyor. Hadi ne bekliyorsun?
Ama ben sorunlarımı genelde bu şekilde halletmem.
Star olmak istiyor musun, istemiyor musun?
Belki bir kez olsun yapabilirim ona ders vermek için. Bir saat için başına bu gelecek. Artık hangi yaratıksa o seni temsil edecek.
Sen neler zırvalıyorsun böyle? Aa, aa, aa.
<laughs> Durun bakalım, bu olay kanala nasıl yansıyacak göreceğiz.
Başarı kokusu alıyorum.
Kesinlikle efendim. Sanırım kokusunu aldığınız şey bir zombi.
O evet, yine de fare daha eğlenceli olabilirdi bence.
She's a young girl, a young, young girl, who's also a witch, a young, young witch. She's a demographic dream come true. Advertisers love her too, 'cause she's magical and young. She's Sabrina, and she's living in a mortal world right now. So please stay tuned, we need a smash, 'cause the network's run a little short of cash. She's Sabrina, Sabrina that witch. She's Sabrina, Sabrina that witch.
Kanala gelen telefonların haddi hesabı yok. Reyting oranımız çok yüksek. Şu cadı gerçek bir başarı.
Ama sadece programın şarkısını gösterdiler.
Hey, TV kanalı için bazen bu kadarı bile yeterlidir. Bu prodüksiyona dört elle sarılmalıyız. Tebrikler Sabrina. Artık sen Hiçler Diyarı televizyonun yeni kızısın.
Ben bir yıldızım. Artık kimseden emir almama gerek yok. Bundan böyle hayatım istediğim gibi olacak. Ha?
Saat sabahın 4'ü. Hadi hazırlanma vakti bebeğim.
<sighs>
Kes kes!
Yine ne oldu?
Temizlemeye çalıştığın şey senin dişlerinin farkında değil misin? Enşantıra aşkına. Hadi şimdi bunu daha içten yap. Peki 57 numarayı alın.
<sighs>
Alçalt, alçalt. Bu ses nasıl?
Ama ben burada çalışmaya çalışıyorum.
Şimdi de başka bir konuyu çalışabilir misin? Tarih kitabını çalışmandan bıktık artık çünkü.
Ah. Sevgili günlük. Bana özel bir şey olmayacak mı artık?
Oo evet. Heh. Ham bir duygusallık. Ama o günlüğü bir kez daha atabilir misin? Bu sefer daha sola atmanı isteyeceğim.
Bak, bu çekimlerden biraz kopmamız mümkün değil mi?
O elbette. Sanırım alışveriş mağazasına gitmek için en uygun zaman, öyle değil mi?
Olamaz.
Dilimi imzalar mısınız acaba?
Aa!
Merhaba Sabrina.
Merhaba, seni gördüğüme çok sevindim.
Son zamanlarda seni nadir görebiliyorum. Biraz zaman geçirelim mi?
Bu gerçekten harika olurdu Harvey. Bir bakalım boş zamanım.
Ahem. O ölümlüden kurtul. 5 dakika içinde çekim başlayacak.
Yapmam gereken işlerim olduğunu hatırladım Harvey. Kızma lütfen.
Tabii ki. Görüşürüz Sabrina.
Seni yeni özel ev öğretmeninle tanıştırmak istiyorum.
Öğretmen mi? Peki ya okul ne olacak? Ya arkadaşlarım?
Sen artık bir starsın. Okula ya da arkadaşlarına ayıracak zamanı yok. Seni Freddy ile tanıştırmama izin ver.
Evet, memnun oldum.
Aa!
Sabrina bebeğim, sorun nedir?
Sorun ne mi? Sorun ne mi? Ben hayatımı kontrol etmek istiyordum. Oysa şimdi etrafımda hayatımı kontrol eden bir sürü insan var. Bu kadarı yeter. Ben yokum.
Üzgünüm ama kontrat imzaladın. Üstelik elimdeki imzalı kontratta 700 yıl boyunca çalışman gerektiği yazıyor.
Şuna bir bakayım. Bir gremlin tarafından mı kandırıldım yani? Peki, madem şova devam etmem gerekiyor, ben de ederim ama büyü kullanmayı reddediyorum. Bu kontratta buna dair bir şey yok.
Ne? Bizim aktif bir program hazırlamamız gerekiyor. Böyle olmaz. Büyü yoksa şov da olmaz biliyorsun. Reyting oranımız düşer. Televizyon kanalındaki görevli insanlar çılgına dönebilir.
Üzgünüm. Hem de parmak uçlarıma kadar.
Bundan böyle çok daha üzgün olacaksın bayan TV starı.
Ha?
Burada ne arıyoruz söylesene Quint.
Sabrina büyü kullanmak istemiyor. Ama ben o minik cadıya güçlerini kullandırmanın bir yolunu bulacağım mutlaka.
Bunu nasıl yapacaksın peki?
Harika bir kadın kahraman için ona kafa tutacak kötü adamlar gerek. Ama duyduğuma göre kendisi bir tür boyut hapsine mahkummuş.
Cadı avcısı Tim mi yani? Sen aklını mı kaçırdın yoksa? O çok tehlikelidir. Eğer geri dönerse tüm cadılara zararı dokunabilir.
Ne olmuş?
Cadı avcısı Tim, cadıları spor olsun diye avlamaktan çekinmeyen ölümsüz bir kötü adamdır. Cadılar Konseyi onu serbest bıraktığını öğrenecek olursa seni düşünmeden dilimlere ayırır bilmiş ol.
Merak etme, konsey bunu öğrenemeyecek. Ekranda cadı avcısı bizim minik cadının peşinde olduğu sürece reyting artacak ve %30'luk pay kesinleşecek.
Peki ya o halde sonuçlar ne olacak?
Sonuç monuç fark etmez. Sanat yapıyoruz biz burada.
Sen ne cadı avcısı Tim dedikleri kişisin, öyle değil mi? Sana söyleyecek iki çift lafım var. Sabrina Spellman.
Beni buraya hapseden cadı yani, değil mi? Hemen beni özgür bırak da o bücürün işini bir an önce ve sonsuza kadar bitireyim.
Hey, sizi gerçek starlar haline getireceğim.
<laughs> Evet Elton, geri döndük.
Evet, yaşlı adam yukarıda uyuyor ve Sabrina her an halalarıyla ortaya çıkabilir. Ne dersin, saldıracak mısın yoksa çekilecek misin? Saf kötülük. Sevdim bunu.
Her şeyin yeniden normale dönmesine çok seviniyorum.
<laughs>
Cadı avcısı Tim burada.
Yine karşılaştık bayanlar. Yeni cadı tuzağım baloncuk kalkanı. Olmadan evi terk etmeniz imkansız. <laughs>
Baksanıza şimdi de bizi eve hapsetti.
İçler Diyarı kanalının izleyicileri karşısında yok olmaya hazır olun bayanlar.
Görünen o ki şimdi büyünü kullanman gerekecek Sabrina. Tabii cadı avcısını durdurmak istiyorsan.
Quint, bunu sen yaptın.
Bunu asla ispatlayamazsın tatlı şey.
Şimdi büyük karıştırıcımın tadına bakın bayanlar. Tek bir hareketimle sonsuza kadar gücünüzü yok edebilirim. <laughs>
Dur bakalım. Kes, kes.
Ha?
Kameradaki kaset bitti, yenisi gerekiyor.
Oh, lütfen acele edin. Zamanlamanız gerçekten çok rahatsız edici.
Hemen buradan çıkalım hadi kızlar.
Sizin neyiniz var böyle? <laughs> Yoksa yansımanızla mı karşılaştınız ha? Hayır!
Pekala, fikri olan var mı?
Ah, Tanrım ne olacak şimdi? Ah, inanamıyorum. Ne yapacağız? Ah, hayır.
Üzgünüm, korku dolu gevelemeleri henüz anlayamıyorum. Salem!
Neden her zaman sizi benim kurtarmam gerekiyor?
Salem, sen bir dahisin.
Hey! Herkes kendine saklanabileceği bir şey bulsun.
Hayır, şuna bir baksana. Büyük anne Matilda'nın büyülü teleportasyon battaniyesi. Eğer onu bir şeyin etrafına saracak olursak bizi bir başka boyuta ışınlayacak.
Bu bir tür boyut hapsi haline de gelebilir değil mi?
Evet, aklıma okudun ama sadece bu planın yarısı.
Oo, yüzünde sinsi bir ifade görmek çok hoşuma gidiyor. O zamanlarda bana beni hatırlatıyorsun.
Tamam, hallettim patron.
O halde işimize devam edelim.
Avlanma zamanı geldi Elton.
Bakalım sırada hangi cadı var?
İşe arkamdaki cadıyla başla o zaman.
Hepsini çekiyorsun değil mi bana?
Elbette çekiyorum patron.
Hangi tuzaklarla karşı karşıya olduğunun farkında değil misin evlat? Artık keyifli günler sona eriyor.
Peki ama gitmeden önce soracağım soruya cevap ver lütfen. Seni boyut hapsinden kim çıkardı? Galakside yeniden bir cadı tehdidi oluşturmana izin veren kim?
Kes! Bunu çekmedin değil mi?
Hayır ama yayın 5 saniye gecikmelidir. Bu çekim teknikleriyle ilgili bir şey. Her işin bir tekniği vardır.
Demek beni kameralar önünde tuzağa düşürüp Cadılar Konseyi'yle başımı büyük bir derde sokmak istiyordun.
Sanırım bana göre fazlasıyla zekisin. Peki cadı avcısını neden serbest bıraktın?
Rating Sabrina. Daha fazla rating. Benim için hayatta bundan daha önemli bir şey yok. Çünkü insanlar bu tür şeyler görmek istiyor. İzleyiciler yani. Hiçler Diyarı'nda seni izleyen hayranların aksiyon istiyordu. Daha şaşırtıcı, daha gerçekçi, capcanlı şeyler istiyor. Bilmem anlatabildim mi? Ben de bu nedenle bu kötü adamı serbest bıraktım. Bunun için birkaç cadıyı feda etmeye değer. Yanılıyor muyum acaba?
Tanrım, olamaz. Ben de kendimi kötü sanıyordum.
Bunları çektin mi Salem?
Elbette Bayan S. Gülümseyin şapşallar. Sizi kendi silahınızla vurduk. Yapmış olduğunuz itiraf canlı yayında. Şu an Hiçler Diyarı'nda herkes izliyor.
Ne?
İşte şimdi faka bastın öyle değil mi ahbap?
Ve bütün bunları yaparken büyüye başvurmadım.
Ben bittim. Şimdi beni Hollywood'den de şutlarlar. Eminim bütün cadılar beni dilimlere ayırırlar.
Hadi onlar bizi bulmadan hemen burayı terk edelim.
Onları tuzağa düşürmüş olabilirsin ama hala daha benimle yüzleşmiş değilsin seni bücür cadı.
Pekala. Artık bu prodüksiyon için perdelerin inme zamanı geldi.
Hayır.
Hatta niye sarsın kötü cadı avcısını? Böylece çeksin boyutlar arasındaki cezasını.
Bunu sana ödeteceğim Sabrina.
Sabrina! Artık Hiçler Diyarı Müzesi'ne gitmemiz gerekmiyor.
Gitmeye hazırım. Oraya gitmek için sabırsızlanıyorum. Peki başka bir yere gidecek miyiz?
Kavga yok, gürültü yok, mızmızlanma hiç yok, tamam mı?
Sen neden bahsediyorsun? Ben halimden çok memnunum.
Senden yapmanı istediğimiz onca şeye rağmen mi?
Evet, sanırım önceleri olayları biraz abartıyordum. Ve üstelik starların bile bazen başkalarını dinlemeleri gerekiyor. Onların bile sorumlulukları var.
Pekala, anlaşılan yaşadığın starlık deneyimi sana birçok şey öğretmiş Sabrina.
Evet, artık her şeyin normale dönmesine çok seviniyorum. Hem de sevdiğim insanlar bana ne yapmam gerektiğini söylüyor.
Çok üzgünüm Murray. Fragmanımda biraz daha kedi işi bir şey olsun istiyorum ama yapamıyorum. Evet, işin zor kısmı da bu. Zaten oldukça zorlu bir iş. Hayır, ben seni daha sonra ararım. Şimdi görüşmek zorunda oldum, başka insanlar da var. Evet. Ne?
Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Do-ba-do-do, ba-do-ba-do-do. Do-ba-do-do, ba-do-ba-do-do. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
Savage, we love you.